Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Tabii ki fasiküllere devam ediyoruz. Uygulama fasiküllerini çözüyoruz. T Y T Türkçe Uygulama Kampı'nda on ikinci günde anlatım bozukluğuyla karşınızdayız. Ama arkamızdaki sürprizimizi bir daha bir daha gündeme getirmiş olalım. Tamamı video çözümlü olan, kitabın tamamı video çözümlü arkadaşlar. Tamam video çözümlü olan sıfırdan paragraf kamp kitabımız çıktı arkadaşlar. Kamp tarihimiz on üç Kasım, haberiniz olsun. Açıklama kısmına yorumlara linki bırakacağım. Tekrar tekrar söylüyorum, on üç Kasım itibariyle inanılmaz bir kamp başlıyor olacak. Haberiniz olsun. E o zaman uzattın hocam. Uzattın. Olmaz. Olmaz. Haydi başlıyoruz. Anlatım bozukluğu olan cümleleri bulmamız isteniyor. Aman dikkat. Varsa yanına artı koyalım, yoksa eksi koyalım. Burada anlatım bozukluğu yoktur diyelim, geçelim demişiz. Hadi bir başlayalım bakalım. Kendini tanıştırmak için oradaki herkesi bir araya getirmeye çalışıyordu. Abi kendini tanıştırmak ne demek ya? Bu nasıl bir ifade ya? Kendini tanıtmak eyvallah. Kendimi tanıtıyorum arkadaşlar sizlere. Saygı duyuyorum. Ama tanıştırmak iki kişiyi değil mi karşılıklı olarak? Hadi seni tanıştırayım onunla. Bu kendini tanıtmak olur. <coughs> Tanıştırmak olmaz. Eksi. Burada anlatım bozukluğu var. Var olanlar artı mıydı? Çok pardon bu arada. Evet, bu anlatım bozukluğu varsa artı koyuyorduk. Hemen onu artıya çevirdim. Süper. Anlatım bozukluğu varsa artı. Devam. Bugün beni çağırırken daha önce söylediklerinin tamamını hatırladım diyor. Bugün beni çağırırken daha önce söylediklerinin tamamını hatırladım diyor. Şimdi çağırırken daha önce söylediklerini hatırlamış olmasında bir sıkıntı yok değil mi? Herhangi bir problem yok. Onun, senin yani onu senin şahıslarıyla alakalı bir durum da yok. Evet, burada bir anlatım bozukluğu yok arkadaşlar. Evet, geldik üçüncü cümleye. Arkadaşıyla birlikte maça gidebilmek için ailesinden izin alması ve ödevlerini bitirmiş olması gerekiyordu. Bu cümlede arkadaşlar arkadaşı ile derken kalem gelsin. Kalem kalem kalem. Arkadaşı ile diyor, aynı zamanda birlikte diyor. İle ile birlikte zaten aynı anlamları verir. Birlikteyi kullanmamak lazım. Arkadaşıyla demesi yeterliydi. Doğal olarak burada da anlatım bozukluğu bariz bir şekilde var hocam. Devam. Bir anda alçak sesle bir şeyler fısıldadığını görünce neden böyle yaptığını kendisine sormak istedim diyor. Alçak sesle fısıldamak nedir? Allah aşkına bu biri bana açıklasın bunu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Fısıldamak zaten alçak sesle yapılan bir eylem. Bir de alçak sesle fısıldamak, aa, anlatım bozukluğu, gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı şey gibi bu. Yüksek sesle bağırmak gibi. E bağırıyor adam zaten, yüksek sesle söylüyor. Yüksek sesle bağırmak muhabbetine çok benzemiş. Devam, yani gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu. Başarısının azımsandığını görünce bir daha bu kadar istekli olamayacağını söyledi diyor. Burada anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Başarı azımsanmaz. Başarı küçümsenir değil mi? Yani azımsamak maddi şeyler, maddesel şeyler için geçerli. Ekmektir, paradır, şudur budur. Yani bir şekilde azımsamaya arkadaşlar aman dikkat, maddesel şeylerde göreceksiniz. Ama böyle başarılı, başarılı olmak, başarısız olmak ya da karakterle ilgili şeyler, kişilikle, kimlikle ilgili şeylerde küçümsemek ifadesi tercih edilir. Ne diyor? O binanın hemen yanından geçerken bunları anlattı diyor. Şimdi O binanın hemen yanından geçerken mi bunları anlatmış? Yani orada aslında kişiyi mi kullanıyoruz kardeşim, yoksa o binanın yanından geçerken? Hangi bina? O bina mı? Yani burada bir anlam belirsizliği var. Virgül kullanılsaymış olay bitecekmiş aslında ama kullanılmamış, saygı duyuyoruz. Bir anlatım bozukluğu var ama. Çiçekler bu mevsimde hiç beklemeden açıyorlar. Şimdi lütfen dikkat. Öznemiz insan dışı bir varlıksa ve çokluk eki almışsa, yani çoğulluğu belirtiyorsa yüklem çoğul ifade edemez. Çoğul olamaz. Onlar olamaz. Çiçekler bu mevsimde hiç beklemeden açıyor demesi lazım. Ya da insanlar hiç beklemeden koşuyorlar. Bu olur. İnsansa zaten özne de yüklemde çokluk ifade edebilir. Ama insan dışı bir varlıksa öznemiz çokluk belirtiyorsa yüklem asla arkadaşlar cebinize lütfen kalsın, olur mu? Çok çok önemli. O zaman burada anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Devam ediyoruz. Konunun en güzel yerinde o ve ben bir soru sormak istedim diyor. Şimdi o ve ben dediğin an itibariyle ne oluyorsunuz? Biz oluyorsunuz abi. Biz, o ve ben, yani biz artık tamam. İstedim değil, istedik olması lazım. Burada bir anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Devam, şöyle bir yukarı doğru taşıyalım. Evet. İnsanın sevip de çalışmadığı bir şey çok nadir görülmüştür diyor. Güzel, hiçbir sıkıntı yok. Eyvallah, tamam. Eksi, anlatım bozukluğu yok. Bilmeden birilerini üzmüş olma ihtimalinizi düşünün diyor. Bilmeden birilerini üzmüş olma ihtimalinizi düşünün, hiçbir sıkıntı yok. Seminerden sonra öğretmenler toplanacak ve kararları bildirilecek. Bu ne Allah'ını seversen? Bu ne? Seminerden sonra öğretmenler toplanacak ve kararları bildirecek olması lazım. Toplanacak ifadesi etken çatıldır arkadaşlar. Net, etken çatılı bir ifade. Bildirilecekse edilgen çatıldır. Yani toplanacak bildirecek ya da toplanılacak bildirilecek olmalı. Anlatım bozukluğu var. Çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan, çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan. Onun tavırlarını anlamak için daha önce kimlerle arkadaşlık ettiğini bilmemiz gerekir diyor. Şimdi onun tavırlarını anlamak için daha önce kimlerle, onun kimlerle arkadaşlık ettiğini bilmemiz gerekir. Hiçbir sıkıntı yok. Acaba dedim nesne eksikliği, herhangi bir eksiklik var mı? Yok, şey sıkıntı yok. Sözlerini mutlaka dinliyor, bir şeyleri değiştirdiğine inanıyoruz. Sözlerini mutlaka dinliyor, sözlerinin ya da onun bir şeyleri değiştirdiğine inanıyoruz. Yani hocam şuraya bir ifade gelmeli, burada bir eksiklik var. Sözlerinin bir şeyleri değiştirdiğine inanıyoruz da tamlayanı artık kullan değil mi burada? Kullanılmamış, kesinlikle anlatım bozukluğu var. Birçok insanlar bu konuda benim gibi düşünme tarafındalar diyor. Bu ne demek ya? Allah'ını seversen birçok insanlar nedir? Sen zaten birçok derken çokluk ifade etmiyor musun? Evet, insanlar nerede Allah aşkına? Yani niye onu çok kullanıyoruz? Birçok insan diyelim. Doğal olarak şularları ne yaptık? Ops, eledik hocam. Burada anlatım bozukluğu var. Fazla telefona bakınca gözlerinde yanma olduğunu söylemeye başladı diyor. Fazla telefona bakınca mı? Yani on tane telefona birden bakmasın burada söylenen. Hayır, telefona fazla bakınca bakmak eyleminin fazla olduğunu söylüyor. Aman dikkat, bir sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Yukarıdaki neydi hocam mesela? Ek fazlalığı çok rahat diyebilirsiniz. Yanlış tamlama diyebilirsiniz değil mi? Eminim o da benim gibi bu hayvanların tamamını sevmiş olabilir. Şimdi bir tarafta eminim var, kesin diyor. Bir tarafta olabilir olasılık var. Bir anlatım bozukluğu, çelişen sözcüklerin kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu mevcut arkadaşlar. Gülmek için onunla konuşması gerektiğini biliyordu diyor.
Gülmek için onunla konuşması gerektiğini biliyor. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok. Eksi. Neden buraya geldiğini duyunca, onun neden buraya geldiğini duyunca mı, senin neden buraya geldiğini duyunca mı? Bir şahıs zamiri eksikliği, yani anlam belirsizliği var. Cebinizde kalsın. Başarılı olmak için birden çok şeyin iyi olması gerekir diyor. Hiçbir şey yok. Arkadaşının kendisine ne dediğini biliyor, üzmüyor. Arkadaşını üzmüyor ya da onu. Yani bir şekilde kimi sorusunun cevabı olmalı. Anlatım bozukluğu var. Burada nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu meydana gelmiş. Seni bu konuda takdir... Ops, ne oluyor? Sakin, sakin. Bir anda kavram haritaları sonuna geldik. Dur. Dur hocam dur, Allah aşkına sakin ol. Evet. Seni bu konuda takdir ediyorum ama yaptıklarını da doğru buluyorum diyor. Şimdi Allah'ını seversen. Şimdi amayı kullanmışsın abi sen. Amayı kullandığın an itibariyle öncesi olumluysa sonrası olumsuz. Öncesi olumsuzsa sonrası olumlu olmalı. Yani ama bağlacı terse çevirir cümledeki anlamı. Doğal olarak takdir ediyorum, doğru buluyorum. Hayır, doğru bulmuyorum olması lazım bir şekilde. Burada anlatım bozukluğu var. İnsanlar sevinç içerisinde salona doğru koştular. Evet, öznemiz insansa kesinlikle öznede yüklemde çokluk belirtebilir. Burada anlatım bozukluğu yok arkadaşlar. Güzel. Bence tadında. Evet arkadaşlar, uygulama fasiküllerini de bitirmiş olduk böylece. Türkçe uygulama kampında, T Y T Türkçe uygulama kampının da sonuna gelmiş olduk. Yarın itibariyle arkadaşlar soru çözümleri, flash videolar, taktikler, teknikler, acayip taktikler geliştirdim. Özellikle yazım kurallarıyla ilgili adeta yazım kurallarını baştan yazacağız. Çok güzel taktikler var. Onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Nokta atışlar var. Didik didik edeceğimiz sorular var. Çok güzel şeyler var. Onlarla karşınızda olmaya çalışacağım. Yani nokta atış videolarla bir süre. Sonrasında zaten on üç Kasım itibariyle sıfırdan paragraf kampımız başlayacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. E o zaman haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin.